Bu sahte vicdanlarını ben yemem. Git Savaş'a yuttur.
Oktay'la ne de güzel buldunuz birbirinizi.
Dediğini yaptım. Savaş'la bir an önce konuş. Meryem işi bozabilir.
Dargın değiliz inşallah. Ziyarete gelince siz detaylı konuşuruz.
Rıza! Çıkıyoruz.
Yurda, ne oluyor, nereye?
Pazarlığa çağırıyor şerefsiz. Ne olacak? Polisi gönder kapıdan.
Rıdvan!
Buyurun savcım.
Bilgisayarım lazım. Git savcılıktan al gel. Kalem kapıya indirecek.
Arkadaşlarla nöbet değişimini yapalım.
Ben nöbet değişiminde mi dedim? Şimdi ne diyorsam onu yapın.
Emredersiniz.
Sen akıllı kızsın. Ne derler? Oğlan anasına benzer kız seçer derler. Sen aynı ben. Bu şey değil mi? Hani meşhur sosyetik zengin Sargun. Ama ne Sargun'du?
Yurdal.
Hayır. Vay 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 vay. Benim oğlumu koca başlar da ziyarete gelmiş. Aa, ben gideyim ona bir merhaba diyeyim. Şimdi zannetmesinler ki benim oğlum kimsesiz, kimi kimsesi yok. Ben bir gideyim ona bir merhaba diyeyim.
Yok yok, siz demeyin şu an bir şey. Onlar iş konuşurlar, özel şeyler konuşurlar. Oktay kızabilir yani bize. O yüzden bence biz aşağı inelim. Kantine orada oturalım, bekleyelim. Buyurun.
Geçmiş olsun savcı bey.
Kolonya, çiçek.
Ayağına kadar geldim, benim sabrımı zorlama.
Benim için gelmediniz. Gelininiz için geldiniz.
Sana aileme dokunma demiştim.
Dokunmasaydım hepinizi kurtaracak o düğün gerçekleşemezdi.
Derin söyledi, savaş tepenize binmiş.
Gerçekleri öğrenmemesi için daha büyük bir sorunla uğraşması gerekiyordu. Kendimi feda ettim.
Şimdi de bedelini istiyorsun.
Hak etmedim mi?
Ne istiyorsun?
Söz verdiğiniz şeyi. Holding'in hukuk departmanına. Kafama koyduğumda neler yapabileceğimi görüyorsunuz.
Bunca yaşanan şeyden sonra nasıl yüzüme bakacaksın benim her gün?
Bazı insanlar vardır. O kadar tehlikelidir ki düşmanın olacağına dostun olması daha iyidir. Bunu siz söylemiştiniz.
İstediğini alacaksın.
Bir şey daha var. Oğlun da buraya gelecek. Onun da yapması gerekenler var.
Savaşı karıştırma, biz aramızda halledelim.
Ondan isteyeceğim şeyi siz yapamazsınız. Böyle zorla tutup getirmiş gibi olmadık değil mi? Ertan, sen bizimkileri eve bırakıver. Beni hastaneye sen taşımışsın. Teşekkür ederim.
Ne yaptın Derin'e? O sessiz sakin kız seni vuracak kadar nasıl delirdi?
Şimdi ben nişanlılar arasına girmiş olmayayım. O soruyu sen kendin sorarsın Derin'e.
Sadede gel. Derin'in serbest kalmasına karşılık ne istiyorsun?
Biz ona rica diyelim. Bakalım nişanlını ne kadar seviyorsun. Tabii sadece nişanlını değil. Değil mi Yurdal Bey?
Bir taşla iki kuş. Tebrikler. İfaden değişmez. Derin içeride kalırsa önünde sonunda babam da yanına gidecek.
Akıllı insanlarla çalışmak işte böyle çok kolay. Ben de yakında holdinge geliyorum. İş arkadaşı olacağız.
Ne yapıyorsanız yapın. Babama söyledim. O şirketin bir tek antetli kağıdına dokunursam ben yokum.
Ama şimdi biraz profesyonel olmak lazım değil mi? Onu siz baba oğul kendi aranızda halledersiniz. Ben karışmam.
Bunu söylemek için mi çağırdın beni? Haber vermek için mi?
Hasta ziyaretinin kısası makbul tabii. Ama asıl konu Meryem davasından vazgeçeceksin.
Derin serbest kalacak diye davamdan vazgeçeceğim, öyle mi?
Ya çocukluk arkadaşın, sana aşık olan kadın hapse girecek ya da sen biraz daha hoşgörülü davranıp intikamından vazgeçeceksin. Artık kendine hangisini yakıştırırsan. Meryem'den uzak duracaksın.
Ne yapacaksın? Suçsuz yere kızı içeride mi yatıracaksın?
Sen ne zamandan beri Meryem için dertlenir oldun böyle? Hayırdır?
O kız masum. Biliyorum. Ben aradan çekilince kızı rahat rahat perişan edeceksin.
Bak ne güzel. Şimdiden yumuşak kalpli olmaya başladın bile. O zaman soruyu şöyle soralım. Hangisi senin için daha önemli? Derin ve baban mı? Yoksa Meryem mi? Yine başsavcı arıyor. Bugün kaçıncı arayışı? Cevap veremiyorum tabii. Soracağı soru malum. Derin'in geleceği. Benim de vereceğim iki kelimelik bir cevap. Derin Berker. Puf.
Dediğin gibi olacak.
Buyurun başsavcım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun ilginiz için. Derin Berker mi? Allah Allah. Polis arkadaşlar yanlış anladı herhalde. Derin Hanım bu olayda sadece tanık. Maalesef istemeden olaya şahit oldu.
Merhaba. Biz dün gece omzundan yaralı birini getirmiştik. Oktay Şahin. Odasını soracaktım.
Tabii ki bir saniye.
Hadi.
Tam karşıda 262 numaralı oda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.